Evet, bugün sizlere Instagram hesabınızın kapatılmaması için güzel bir önlemden bahsedeceğim. Kanalda daha önce farklı önlemlerden de bahsettim. İşte hesabınız kapatıldıysa neler yapmalısınız veya kapatılmaması için hangi önlemleri alabilirsiniz gibi birkaç önlemden bahsetmiştim. Onları da kartlara ekleyeceğim. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce çok kişi yazıyor bana işte hesabım kapatıldı nasıl açarım gibi. Arkadaşlar Instagram'da artık eskisi kadar kolay hesap açılmıyor ve eskisi kadar kolay hesap kapatılmıyor. Dolayısıyla bizler yoğunluğumuzu buradan farklı alanlara vermiş durumdayız. Farklı alanlarda hizmet veriyoruz. Dolayısıyla eğer ki sizler gerçekten hesabınız sizler için çok önemliyse bu alanda profesyonel hizmet verenler var. Fakat fiyatları biraz yüksek oluyor. O alanda o kişilere ulaşarak onlardan hesabınızı açmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında şöyle bir şey söyleyeyim. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar biliyorum çocukluğunuzu çok seviyorsunuz. Çocukluk fotoğraflarınızı paylaşmayı seviyorsunuz. Ama Instagram'da çocukluk on üç yaş formu diye bir şey var. Dolayısıyla bildiğiniz üzere sosyal medya platformlarında on üç yaşın altında kullanıcıların kullanması yasak. Ve hal böyleyken siz Instagram fotoğrafınıza, profil fotoğrafınıza ya da akış fotoğraflarınıza, postlarınıza çocukluk fotoğrafınızı koyduğunuz zaman işte kötü niyetli biri gelip o on üç yaş formuna sizin kullanıcı adınızı yazıp işte bu benim çocuğum on üç yaşının altında ve Instagram kullanıyor, benden izinsiz kullanıyor, hesabını kapatın tarzında bir makale gönderdiğiniz zaman, bir form gönderdiğiniz zaman o hesap büyük çoğunlukla kapanıyor. Dolayısıyla ben sizleri bu konularda uyarıyorum. Farklı yöntemlerde de uyardım. Bunları dikkate alın. Bunun bir benzerini yine aynı şekilde WhatsApp'ta da TikTok'ta da yapmamanızda fayda var. Çünkü aynı kurallar bu platformlar için de geçerli. Genel anlamıyla sosyal medyada on üç yaşın altında kullanmak yasak. Kaldı ki eğer bir profil fotoğrafı değil de paylaşım olarak çocukluk fotoğrafınızı paylaştıysanız mutlaka büyük halinizin de fotoğrafı Instagram hesabınızda olsun ve profil fotoğrafınızda olsun arkadaşlar. Buna dikkat edin. Bu konuda hesaplarınız kapanmasın. Yine aynı şekilde diğer yöntemlerle de hesabın kapatılmasını istiyorsanız arkadaşlar kartlardan diğer videoları da izleyebilirsiniz. Video faydalı olduysa kanala abone olarak bana abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.